Arkadaşlar merhabalar. Ee, bugün dersimizde e, bana göndermiş olduğunuz çekim senaryolarının ilk draftlarının değerlendirmesini yapacağım. Ee, Ali Tapan'ın çekim senaryosuyla başlıyorum. Evet, biçim olarak güzel. Ee, logomuz var. Ee, Giresun Üniversitesi Tirebolu İletişim Fakültesi Radyo, Televizyon ve Sinema Bölümü alt başlıklar halinde devam etmiş. Bitirme projesi çekim senaryosu. Ödevi güzel. Kısa korku filmi janrasından bahsetmiş. Tırnak içerisinde filmin adını almış. Yalnız geleneksel, traditional, M. Traditional, geleneksel demek. M ne olduğunu bilmiyorum. Evet. Yalnız e, neden e, bunu aynı zamanda bu çekim e, senaryosunu şeye de yükledim. E, e, kaynak olarak da yükledim. Arkadaşımız benim gönderdiğim örneklerden tablo şeklinde yapmış. Güzel. Tabloların e, ilerlemesi plan plandır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en solda e, plan bir, plan iki, plan üç, plan dört, plan beş, plan altı diye e, devam ediyor. Yani bir filmi plan plan böleceksek gördüğünüz gibi bütün filmi e, çekim senaryosu zaten söylediğim gibi plan plan işleyiş üzerinden gider. Yani ben e, diğer versiyonunu kendim de kullandığım için tavsiye ettim. Neden? Doğrudan senaryonun üzerinde çalışıyorsunuz. Doğrudan senaryonun üzerinde çalıştığınız için devamlı olarak e, senaryolaştırdığınız süreçteki e, mizan şeylerle, mizansenlerle, yani oradaki dekupajla durmadan iç içe oluyorsunuz. Yani oradaki mizansenler, oradaki diyaloglar, oradaki senaryo yaratımında örüntülediğimiz atmosfer, onların hepsiyle daimi iç içe olduğumuz için e, bana daha mantıklı geliyor. Daha mantıklı değil, bu işin tam anlamıyla bir mantığı da yok ama e, nasıl söyleyeyim, daha flexible, daha esnek olabiliyorsunuz yani. Hani e, çünkü uzun uzadıya mizansenlerinizi yazabiliyorsunuz, uzun uzadıya oyuncu hareketlerini belli edebiliyorsunuz, oyuncu duygu durumlarını belli edebiliyorsunuz. Tabloda ise tablo sizi biraz daha şu küçük kutucukların içerisine sıkıştırıyor. Mesela planın içeriği ve diyalog var. Burası sizin duygu yükünü vermeniz gereken yer. Ama bu kutucuğun içerisindeyken ben kendimi o planın içeriği ve diyaloglar kısmında çok özgür hissedemiyorum. Çünkü ben e, yeri geliyor bir sahnede yani neredeyse bir sayfaya varabilen e, betimleme yapıyorum. Bu normalde bir senaristin yapmaması gereken bir şey ama ben gaza gelip yapabiliyorum. Ama burada benim böyle bir esnekliğim yok. Daha özet geçmem lazım. Daha mekanik, daha robotik olmam lazım. Ali arkadaşımız animasyon yaptığı için Çok efektif bir yöntem. Yani seni çok e, iyi bir şekilde e, yönlendirecek, sana çok güzel bir şekilde rehber olabilecek bir yöntem. Tablo şeklinde yapmak. Gördüğümüz gibi soldan sağa doğru gidersek plan no en sağ solda. Yanında mekan var. Mekanlar hemen belli. Çekim ölçekleri var. Plan içeriği ve diyaloglar var. Ses ve müzik var. Kadraj bilgisi var. Buraya ne eklenebilir? Buraya oyuncular eklenebilir. Yani e, plan birdeki karakterler eklenebilir. İşte e, mekan, karakter, çekim ölçeği, plan içeriği ve diyaloglar, e, ses ve müzik, kadraj bilgisi. Kadraj bilgisi de zaten e, açı ve ölçekten, e, açı ve kamera hareketinden bahsederiz. E, çekim ölçeği zaten ikinci, şey, üçüncü kutucukta belli. Bu seni çok güzel bir şekilde matematiksel olarak, yani şeması olarak filmi çok güzel akıtırsınız. Ama dediğim gibi birazcık da mizansenleri özet geçmeniz lazım. İşte o beni e, bu, şu şablondan soğutuyor. Ama ama belgesel çekecekler için ve Ali arkadaşınız gibi animasyon yapacaklar için bu, bu yöntem bulunmaz bir nimettir. Sonuçta belgeselde e, sayfalar dolusu bir duygu durumu e, akıtmanıza gerek yok. Yani mekan, mesela atıyorum Mardin, çekim ölçeği, genel plan, plan içeriği ve diyaloglar, e, Mardin'in tepe, tepeden bir görüntüsü, Esra'nın belgeselinden gidiyorum. Mardin şehrinin genel görüntüsü, plan içeriği. Ses ve müzik, e, bilmiyorum. E, Kahtalı Mıçe, Mardinli miydi o? Kahta, yok. Adıyaman Kahta. Ha. Mardin. Mardinli bir ozan. Aklımda yok öyle biri. Kadraj bilgisi. Drone'la <clears throat> şehrin kuş bakışı görüntüsünü geçeriz. Mesela e, belgeselde size plan plan gidin demiştim ya ben. Belgeselciler için bu iyi bir yöntem. Ha ben şimdi tutup belgeselcilere sonradan dediğim için e, şey yapmıyorum, hani e, karıştırmıyorum. Hani tutup bunu yapın demiyorum. Ama e, bir daha tekrar ediyorum. Belgeselciler için bu iyi bir yöntem. Çünkü seni plan plan götürüyor. Gördüğünüz gibi sahne ayrımı yok. Çünkü belgeselcilere demiştim ya, sahne ayrımlaması yapmayın, plan plan gidin demiştim. O yüzden bu iyi bir yöntem. Yapabilirsiniz. E, belgeselciler e, bu yöntemi kullanabilir. E, daha sonra çekim yapacakları zaman. E, arkadaşınız dediğime uymuş ve on planı bana vermiş. Biraz içeriğine bakacağım. Plan içeriği ve diyaloglar gece saatlerinde uzak doğu kültürünü taşıyan bir yatak odasında yatakta uzanmış bir kadın görünür. Güzel. <clears throat> Zen felsefesiyle döşenmiş. Dışarıda sağanak yağmurlu bir hava ve gök gürültüsünün verdiği sesler vardır. <clears throat> ee, Ali'ye sadece bir yerde, evet. Ali, plan dörtte ne yazmışsın? Oyuncuların hareketlerini çıkardığı basit sesler. Bu oyuncu hareketlerini çıkardığı basit seslere rabarba yazsan yeter. Bunun bir adı var. Daha bilgili, daha işe hakim görünebilmen açısından buna rabarba yazsan yeter. Onun dışında gayet hissederek yazmışsın. Bu bana vermediğin bir çekim senaryosu. Yine değiştirdin. Ama başarılı bir örnek gösterdiğin için kabul ediyorum. Sonuçta benim amacım sizi kısıtlamak değil, serbestiyet içerisinde e, yaratıcılığınızın gelişmesi. Gerçi uzaktan ne kadar sağlanabilir bunu bilmiyorum ama en azından e, biz elimizden geleni yapalım. Ali'yi beğendim. Güzel. Güzel bir ödev. İyi bir proje. Şimdi Ali'den alana bakmıştık zaten.